çok net artık. Bu bir iktidar savaşı. Ama iktidar savaşında ee, tek savaşçı var aslında. Tayyip Erdoğan. Onun dışındakilerin hepsinin bir şeyi var. Hani iktidarların azalmasından, hiç olmamasına kalmamasından dolayı bir rahatsızlık, rahatsızlık var. Ama bir tarafta da bu savaşı asla kazanamayacakları duygusu nedeniyle de bir kilitlenme hali var. Şimdi Bülent için çıkışı bu anlamda ilginç. Dikkat çekici. Onun için bunları konuşuyoruz. Bülent Arınç bu imkansız gibi görünen savaşı bir şekilde başlatıyor gibi. Ya da yumuşatalım mücadeleyi diyelim. Miktar mücadelesini başlattı. Bilerek ve de bunu, ya da ve de bir de bunu Ve de bunu e, Tayyip Erdoğan'ın ya da AK Parti iktidarının aslında en yumuşak karnından başlattı. Ne o? Dolmabahçe mutabakatından başlattı. Ee, Türk meselesinden başlattı. Ama orada... Neden? Bu çok ilginç. Aslında şunu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir husus var. Şunu kabul edelim. AK Parti'nin alternatifi AK Parti'nin içinden çıkar diye düşünüyorduk bir zamanlar. Çıksa çıksa oradan çıkar. Çünkü muhalefet o kadar zayıf ki. Bugün AK Parti'nin alternatifinin tek başına AK Parti'den çıkması mümkün değil. Yani Bülent Arınç, Abdullah Gül vesaire vesaire isterse Davutoğlu isterse şu bu. Hepsi bir araya gelsinler. Yine de yani belki AK Parti'nin yönetimini de ele geçirebilirler. Hı hı. Ama Türkiye'yi yönetme şansına sahip olamazlar. Çünkü Türkiye yönetme iddiasına yeni bir nefes, yeni bir vizyonla çıkabilmek için Erdoğan'ın şu andaki çizdiği vizyonun dışında bir vizyonu AK Parti dışında aramaları lazım. Ve o anlamda da Kürt meselesi gerçekten çok önemli. Bugün yaşanan kritik dönem en önemli şey nedir? Çözüm sürecinin durdurulmasıdır. Ve yaşanan çatışma ortamına tekrar geri dönülmesi. O anlamda Bülent için bu çıkışı çok manida o tekrardan çözüm şeyini söylüyor. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün AK Parti ve Tayyip Erdoğan desek ki ya tamam arada bir tatsızlıklar oldu vesaire oldu. Hani e, uçakta söylemiş ya sıkıntılar geçecek tekrar huzur olacak. olacak. Tekrar bugün çözüm sürecini kaldığı yerden başlatıyoruz. Hatta 28 Şubat dolma bahçeden başlatıyoruz dese bile tekrardan başlatma imkanı artık yok. Bülent Arınç ve diğerleri ya da başkaları her kimse onlar eğer Türkiye'deki Kürt sorununu çözümü yolunda yeni bir perspektif geliştirebilirlerse o zaman başarılı olabilir.